Merhaba dostlar, hepiniz kanalıma hoş geldiniz. Ben Tugay. Bugün pazar, herkesin bir şekilde evlerinde kahvaltılarını yaptığı, kimilerinin doğaya, kimilerinin köylere akın ettiği günlerden bir gün. Ben de bugün doğaya gelmeyi planladım ve doğayla buluşmayı planladığım gibi oldu. Gerçekten de şu kuşların seslerini duyduğumuz zaman huzuru hissediyoruz. Üretmeyi, üretebilmeyi, umudu. Hani sonbahar geldiği zamanlar hepimiz şey yaparız yani. Sonbaharları nasıl hatırlıyorsunuz bilmiyorum ama benim sonbahar deyince aklıma gelen tek şey o ilkokuldayken sınıfta mevsim panolarının olduğu zamanki sonbahardaki tablodaki resim. Gerçekten de çok mutlu, samimi bir resimdi. Bu resimden geriye kalan hiçbir şey kalmadı. Ne bahçede odunlarını bölen babalarımız kaldı, ne sobayı temizleyen annelerimiz kaldı. Hepsini unuttuk bir şekilde. Ne doğaya gelip yürüyüş yapan insanları görür hale geldik. Şehrin kalabalıklaşmış, trafik lambalarının sürekli yanıp sönmesiyle hareket eden hayatımızı hiçbir zaman duraksatamadık, tadına varamadık. Peki sormak istiyorum şu anda hepinize. En son ne zaman gelip de ormana bir yürüyüşe çıktınız? Bunun cevabını vermek aslında çok da basit. Bence çoğunuz en son bunu yapmamışsınızdır. Telefon ekranlarından kaldırabilecek ne vaktimiz oluyor ne de o şehrin kalabalıklaşmış insanlarıyla vakit geçirmekten bir vaktimiz oluyor. Kendine en son ne zaman vakit ayırdın? Bunu da bir düşün. Yani şimdi baktığımız zaman sonbahar ne yaz gibi ne de kış gibi. Hepsinden farklı bir mevsim. Yaprakların öyle bir döküşleri var ki sanki dertlerinden arındırılıyormuş gibi yapraklarını yere serpiyor ve muazzam manzarasıyla bizlere eşlik ediyor. Hiç fark ettin mi mesela bunu? En son ayakkabılarını çıkartıp toprakla ne zaman buluşturdun ayaklarını? Çoğumuz yapmadı bunu elbette.
Bugün sizlerden istediğim tek şey doğanın bu güzel manzarasını tatmanız. Gerçekten de muhteşem. Burada huzur, dinginlik, üretim, her şey var ya. Baktığınız zaman her şey olduğu gibi normal. Hiçbir şey katılmamış, karıştırılmamış. Ne hırs var, ne öfke var, ne sinir var. Sadece sakinlik ve huzur. Tek bulacağınız nokta bu. Bence haftada bir gün kendine vakit ayırıp bu eşsiz manzara tadına sen de çıkarmalısın. Çünkü bunu hak ediyorsun. Sessiz kaldığın zamanlar kuşların sesleriyle kendine gelebiliyorsun bu doğada.